Bu sorumuzda f ve g fonksiyonları parçalı tanımlı şekilde veriliyor ve f3 eksi g eksi 5 artı f eksi 1 eksi g1 değeri kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle verilen değerleri fonksiyonun hangi aralığında verilmişse parçası o aralıktaki kurala göre uygulayacağız. F3 değeri için arkadaşlar x kare eksi 3'ü kullanmamız gerekiyor. X yerine 3 yazarsak 9 eksi 3'ten 6 bulunur. G eksi 5 değeri için bu fonksiyona bakacağız yine. G eksi 5 değeri x yerine eksi 5'i nerede yazacağım? 2x fonksiyonu ifadesinde yazacağım. X yerine eksi 5 yazarsam eksi 10 bulmuş olurum. F eksi 1 değeri için f eksi 1 değeri için x'in 2'den küçük olduğu x kare artı 3 ifadesinde x yerine eksi 1 yazarsak f eksi 1 eşittir 4 bulunmuş olur. G1 değeri için de x'in sıfırdan büyük olduğu x artı 2 ifadesinde yazmam gerekiyor. X yerine 1 yazarsam 3 bulunur. Dolayısıyla bizden verilen ifade f3 6 eksi g eksi 5 eksi 10'du. Artı f eksi 1 4'e eşit. Eksi g1 değeri 3'e eşittir. Dolayısıyla ifadeyi toplayacak olursak burası artı yapacağından 16, 20, 3 çıkardık. 17 bulunmuş olur. Cevabımız E seçeneği. Bu sorumuzda fx fonksiyonu parçalı tanımlı şekilde veriliyor ve f eksi 2 eşittir 11, f1 eşittir 12 olduğuna göre a kaçtır diye soruluyor. F eksi 2 değeri için x'in eksi 1'den küçük olduğu bx artı 7 ifadesini kullanmam gerekir. X yerine eksi 2 yazarsam eksi 2b artı 7 eşittir 11, eksi 2b eşittir 4, b eşittir eksi 2 bulunmuş olur. F1 değeri için ax artı b'yi kullanmam gerekiyor. X yerine 1 yazarsak ifadede a artı b eşittir 11'den b'yi de eksi 2 bulmuştuk. Özür dilerim, 11, 12 olacaktı artı b. A eksi 2 eşittir 12. Dolayısıyla a eşittir 14 bulunmuş olur. Cevabımız E seçeneği. Bu sorumuzda fx eşittir 2x artı 5 ve 2f eksi gx eşittir eksi 6x artı 1 değeri verilmiş. Buna göre f2 g2 kaçtır diye soruluyor. Öncelikle 2f eksi gx fonksiyonunu biz 2fx eksi gx şeklinde yazabiliriz. Eşittir eksi 6x artı 1. X gördüğümüz yere 2 yazarsak g2'yi sorduğu için 2f2 eksi g2 eşittir. X yerine 2 yazarsak eksi 12 artı 1 olur. F2 değeri de x yerine 2 yazdığımızda bu fonksiyonda f 2 eşittir 2 çarpı 2 4, 5 de buradan 9 bulunur. 2f2 18 eksi g2 eşittir eksi 11. G2'yi karşıya atalım. Eksi 11'i de bu tarafa atarsak g2 eşittir 29 olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği. F ve G fonksiyonları sıralı ikililerin kümesi olarak veriliyor. Buna göre F artı G fonksiyonu aşağıdaki hangisidir? Tanım kümesindeki ortak elemanların görüntülerini toplamamız gerekiyor. Yapacağımız işlem bu. Tanım kümelerindeki elemanlar zaten ortak olduğu için bakın 1, 1, 2, 2, 3, 3. Dolayısıyla 1'in görüntülerini topladığımızda eksi 5, 2'nin görüntülerini topladığımızda 5 ve 3'ün görüntülerini topladığımızda 4 yapacaktır. Bizim f artı g fonksiyonumuz bu olmak zorunda. Cevabımız hangisinde verilmiş? B seçeneğinde doğru verilmiştir. F ve G fonksiyonları sıralı ikililerin kümesi şeklinde veriliyor. Buna göre f çarpı g fonksiyonu aşağıdaki hangisidir diye soruluyor. F çarpı g fonksiyonunu elde etmek için tanım kümesindeki ortak elemanları seçmemiz gerekiyor. Bakıyorum 2'ler ortak, 4'ler ortak. Dolayısıyla f çarpı g fonksiyonu için 2'nin görüntülerini ve 4'ün görüntülerini çarpacağız arkadaşlar. 2'nin görüntülerini çarparsak 5 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 10 yapar. 4'ün görüntülerini çarparsak 4 ile 0'ın çarpımı 0 yapar. Bizim f çarpı g fonksiyonumuz 2'ye eksi 10 ve 4'e 0 şeklinde olmalıdır. Cevabımız C seçeneği. Bu sorumuzda fx eşittir 6 üzeri x olarak verilmiş. F çarpı gx eşittir eksi 2 çarpı 3 üzeri x olduğuna göre gx eşittir aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. F çarpı gx fonksiyonunu fx çarpı gx olarak yazdık. Eksi 2 çarpı 3 üzeri x. Fx fonksiyonu da yerine yazdığımızda kuralı 6x'ti. 6 üzeri x çarpı gx eşittir eksi 2 çarpı 3 üzeri x. Gx fonksiyonu 6 üzeri x'i karşıya bölüm olarak geçirirsek eksi 2 çarpı 3 üzeri x bölü 6 üzeri x. 3 üzeri x ile 6 üzeri x'i sadeleştirirsek aşağıda 2 üzeri x kalacaktır. 2'nin kuvvetlerinin farkını alırsak bölüm durumunda olduğu için eksi 2 üzeri 1 eksi x olarak bulunur gx fonksiyonumuz. Cevabımız D seçeneği. Bu sorumuzda A kümesi 0, 1, 2, 4 ve B kümesi 0, 2, 4 olmak üzere f A'dan reel sayılara 2x eksi 1 olarak veriliyor. G fonksiyonu da B'den reel sayılara eksi x artı 5 olarak veriliyor. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Burada arkadaşlar verilen 5 tane ifadede, bakın 5 tane ifadede toplama, çarpma, toplama, çarpma ve bölme ifadeleri var. Bu yüzden tanım kümelerinin ortak elemanlarını belirlemem gerekiyor öncelikle. A ve B kümenin ortak elemanlarını. A ve B kümelerinin ortak elemanları 0, 2 ve 4'tür. Ben bu elemanlar üzerinde işlem yapabilirim. Bu elemanların harici herhangi bir elemanda işlem yapamıyoruz.
F2 artı G2 eşittir 6 demiş. Bakıyoruz F2 değeri hemen hesaplayalım. X yerine 2 yazarsam 3 yapacaktır. G2 değeri x yerine 2 yazarsam 3 yapacaktır. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı 6 yapar mı? Evet yapar. Bu doğru. İkincisi F çarpı G3. Böyle bir işlem yapamayız. Çünkü 3 ortak eleman değil arkadaşlar. Böyle bir işlem yapamayız. F artı G1 demiş. Yine F1 artı G1 yapamayız. 1 ortak eleman olmadığı için. Bu da yanlış. F0 çarpı G0. 0 ortak eleman, hemen bakıyoruz. F0 eşittir. X yerine 0 yazarsam fonksiyonda eksi 1 yapar. G0 değeri x yerine 0 yazarsam 5 yapar. Bu ikisinin çarpımı eksi 5 yapacağı için burada 5 verilmiş. Bu da yanlıştır. F bölü G4 değeri için F4 değerine bakmam lazım. X yerine 4 yazarsam 7 yapar. G4 değeri G fonksiyonunda x yerine 4 yazarsam 1 yapar. 7 bölü 1 7 yapacaktır. Burada 7 bölü 2 verilmiş. Dolayısıyla yanlıştır. Dolayısıyla doğru olan sadece birinci öncüldür. Fx eşittir x kare ve gx eşittir x küp bölü x artı 1 fonksiyonları veriliyor. Buna göre f artı g eksi 2 eşittir 12, 3f eksi 2 g1 eşittir 2'dir. F bölü g eksi 2 eşittir 2'dir ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Öncelikle ilk öncülde f eksi 2 artı g eksi 2 ifadesine bakmam gerekiyor. F fonksiyonunda x yerine eksi 2 yazarsam 4 yapacaktır. G fonksiyonunda x yerine eksi 2 yazarsam eksi 8 bölü eksi 1. Burası artı 8 yapacağı için 4 ile toplarsam 12 yapar. Birincisi doğru olur arkadaşlar. İkinci olarak 3f1 eksi 2g1 değeri. Bakıyorum f1 değeri x yerine 1 yazarsam 1 yapacaktır. 3 eksi 2 çarpı g1 değeri g fonksiyonunda x yerine 1 yazacak olursam 1 bölü 2 yapacaktır. 2'ler sadeleşir. 3 eksi 1 2. Evet, ikinci öncülde doğru olmuş oldu arkadaşlar. Üçüncü olarak f eksi 2 bölü g eksi 2 değerini bulmam gerekiyor. F eksi 2 değeri x yerine eksi 2 yazarsam x karede 4 yapar. Bölü g eksi 2 değeri x yerine eksi 2 yazarsam eksi 8 bölü eksi 1'den burası 8 yapacak. 4 bölü 8 1 bölü 2'dir. Burada 2'dir olarak verilmiş. Demek ki üçüncüsü yanlış. Doğru olan 1 ve ikinci seçeneklerdir. Cevabımız C seçeneği.
F ve G fonksiyonları sıralı ikililerin kümesi olarak veriliyor. Buna göre yine toplama, çıkarma, çarpma, bakın çıkarma, bölme işlemleri veriliyor ve ifadelerinden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Öncelikle f ve g fonksiyonlarının tanım kümelerinin ortak elemanlarını seçmem gerekiyor. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapabilmem için ortak elemanlar olması gerekir tanım kümelerinde. Birler ortak, üçler ortak. Dolayısıyla bizim yapacağımız toplama, çıkarma, çarpma, bölme bunların görüntüleri üzerinden olmalıdır. F artı G fonksiyonu 1'in görüntülerini ve 3'ün görüntülerini toplayarak bulmuş oluruz. 1'in görüntülerini toplarsak 1 artı 4'ten 5 yapar. 3'ün görüntülerini toplayacak olursak 9 artı 9'dan 18 yapar. Birinci verilen ifade doğru olmuş olur. F eksi G için, F eksi G fonksiyonu için yine 1'in ve 3'ün görüntülerini farkını alacağım bu sefer. F eksi G. 1'in görüntüleri farkı eksi 3 yapar. 3'ün görüntüleri farkı 9 eksi 9'dan 0 yapacak. İkinci ifade de doğru. Üçüncü ifade F çarpı G için 1'in görüntülerini çarpacağız ve 3'ün görüntülerini çarpacağız. 1'in görüntülerini çarparsak 1 çarpı 4'ten 4. 3'ün görüntülerini çarpacak olursak 9 çarpı 9'dan 18. Pardon, 9 çarpı 9 81 olarak bulunmuş olur. Üçüncü de doğru. Dördüncü olarak 3f eksi 4g ifadesi için yine 1'in ve 3'ün görüntüleri üzerinde işlem yapacağız. 3f1. 3f1 ne yapar arkadaşlar? 3 yapar. Eksi 4g1 16 yapar. 3 eksi 16 eksi 13. Doğru. 3 çarpı f3 3 kere 9 27. 4g3 36. 27 eksi 36 eksi 9 yapar. 1'e eksi 13, 3'e eksi 9. Bu da doğru. Demek 4 doğru olduğuna göre yanlış olan ifade budur ama yine de bir bakalım. Bu sefer G'nin ve F'in görüntüleri oranı. G'nin F'e oranını bulmamız gerekiyor. 1'in görüntüleri oranı G'ninki 4, F'inki 1 olduğu için 1'e 4 olmalı. 3'te de 1 olmalıdır. 9 bölü 9 olduğu için. Burada 1 bölü 4 olarak verilmiş. Bu yanlıştır. Cevabımız E seçeneği. Bu sorumuzda F ve G fonksiyonları parçalı tanımlı şekilde veriliyor.
Olduğuna göre f eksi 3g eksi 1 eksi f çarpı g1 işleminin sonucu kaçtır demiş. Burada arkadaşlar bulmamız gereken değer şu. F eksi 1 eksi 3 çarpı g eksi 1 eksi f1 çarpı g1 değerleri. F eksi 1 için x artı 4'ü kullanmam gerekiyor. X yerine eksi 1 yazarsak 3 yapacak. Eksi 3 çarpı g eksi 1 için 2 eksi x ifadesini kullanmam gerekiyor. X yerine eksi 1 yazarsam 3 yapar. Eksi f1 değeri için x artı 4'ü kullanmam gerekiyor. 5 yapar. Çarpı g1 değeri için x kare eksi 2'yi kullanmam gerekiyor. Eksi 1 yapar. İşlemi tamamlayacak olursak 3 eksi 9 artı 5 cevabımız eksi 1 bulunur. D seçeneği. Fx ve gx fonksiyonları parçalı tanımlı şekilde verilmiş. Burada dikkat edeceğimiz husus gx fonksiyonunun fx'e bağlı olması. Bakın burada f eksi x'ler var. Fx'e bağlı olması. F eksi 3g2 bölü 2f kare artı g eksi 1 işleminin sonucu kaçtır demiş. Öncelikle ne yapıyoruz? Bunları ayırıyoruz. F2 eksi 3g2 bölü 2 çarpı f kare eksi 1 artı g eksi 1. F2 değeri hemen bakıyorum. 2x eksi 1'i kullanmam gerekiyor f2 için. X yerine 2 yazarsam 2 kere 2 4, 1 çıkardım. 3 yaptı. Eksi 3 çarpı g2 değeri için g2 değeri için x çarpı f eksi x'i kullanmam gerekiyor. X yerine 2 yazarsam 2 çarpı f eksi 2 olur. Bölü f eksi 1 değeri için x kare artı 3'ü kullanmam gerekiyor. X yerine eksi 1 yazarsam 4 yapar. F kare dediği için 2 çarpı 16. G eksi 1 değeri için g eksi 1 değeri için x eksi f eksi x'i kullanmam gerekiyor. X yerine eksi 1 yazarsam eksi 1 eksi f1 olur. Buradan da 3 eksi 3 çarpı 2 çarpı f eksi 2 değeri x yerine eksi 2 yazarsam 4, 3 daha 7 yaptı arkadaşlar. 2 çarpı 16 32 eksi 1 eksi f1 değeri için de yine bu ifadeyi kullanmam gerekiyor. X yerine 1 yazarsam 1 yapacak. Dolayısıyla 7 kere 2 14, 42 eksi 39 bölü 30. Onu da 3 ile sadeleştirirsem eksi 13 bölü 10 olarak bulmuş oluruz. Cevabımız C seçeneği.
Bu sorumuzda 2f eksi 3gx eşittir 5x, f artı 2gx eşittir eksi x artı 7 olduğuna göre fx aşağıdakilerden hangisidir? Yine bu iki fonksiyonu, iki ifadeyi ayıracak olursak 2fx eksi 3gx eşittir 5x, fx artı 2gx eşittir eksi x artı 7. Bize fx'i sorduğu için gx'i yok etmemiz gerekiyor. O yüzden birinci denklemi 2 ile ikinci denklemi 3 ile çarpıp alt alta toplarsak gx'ler sadeleşecektir. 4fx, 3fx de burada var. 7fx yapar. Eşittir. 2 kere 5 10x, 3 çarpı eksi x eksi 3x artı 3 çarpı 7 21. 7fx eşittir 7x artı 21 olur. Dolayısıyla her tarafı 7'ye bölersem ben fx eşittir x artı 3 olarak bulunmuş olur. Cevabımız E seçeneğidir.